Selam.
Hello.
Hello. Şey gibi, Danla Bilic gibi. Tabii bilemiyorlar bizim ne güzel taklit yaptığımızı. Hello.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve sayenizde 1000 kişilik kocaman bir aile olduk. Tekrardan videomuza hoş geldin. Bugün ne yapacağız? Nefise açıklayacak.
Evet arkadaşlar, 1000 kişiye özel video çekeceğiz demiştik. İşte o video bu video.
Ne güzel sundum ama, değil mi?
Evet, bayağı hızlıydı. Şey gibi, Orkun Işıtmak yavaş haliydi. Hatırladım.
Daha hızlı.
Aa, yapıyor ya.
Dur. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle... Dur bir dakika, baştan alacağım. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone... Dur. Arkadaşlar öncelikle videomuza hoş geldiniz.
Abi zaten anlaşılmıyor ne dediğin.
Dur dur olsun.
Söyleyemediğin yere mola yap geç.
He, mantıklı, aynen. Arkadaşlar kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Sayenizde 1000 abone olduk, 1000 kişiyi geçtik ve kanalımıza gidiyor, bitmeye devam ediyor. İşte onda. Nefis açıklayacak gerisi. <laughs>
Şimdi bir aboneye özel video geliyor demiştik ya. Bitti mi?
Bitemedi.
<laughs> Tamam artık yeter.
Dur. Tamam.
1000 aboneye özel video gelecek demiştik ya. İşte o video bu video. 1000 kişilik küçük bir aile olduk.
1000 kişi küçük mü? Şuraya toplasam ev göçe.
Evet, bu ev göçer gerçekten. Bu ev göçer. İşte o video bu video. Arkadaşlar biz zaten bu oturma odasında bir şeyler yapmayı düşünüyorduk.
Yalan söylüyor. Bu odaya yapmayı düşünmüyorduk.
Tamam ama düşünüyorduk bir şeyler. Neyse arkadaşlar, şimdi buraya biz gazete yapacağız. Gazete yapacağız buralara. Ve bizim masamızı buraya getireceğiz. Hani bazı şeyleri burada çekiyoruz zaten çoğu videoyu. Çekiyoruz. Arkamızda da öyle gazete duvar kağıdı gibi olsun istedik. İşte yapacağız şimdi. Onun da videosunu çekeceğiz.
Nafiz Koca'ya buradan selamlar olsun.
Nafiz Koca kim? 1000 kişinin 250 kişisi zaten Elazığ değildir ki yani tanımazlar.
Gün Işığı gazetesinin imtiyaz sahibi, genel yayın yönetmeni, aynı zamanda direkt sahibi.
Al, şimdi bu bilgiyle arkadaşlar istediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü biliyoruz ki her gün Gün Işığı gazetesini okuyorsunuz.
Onları vermem ben, merak etmeyin. Bak biz okuyoruz, bak hep liste liste. Sadece Gün Işığı gazetesi okuyoruz. Elimizde birçok Gün Işığı gazetesi var.
Evet arkadaşlar, bunlar hatalı basım Gün Işığı gazeteleri. <laughs>
<laughs> Nafiz Hoca bunları niye hatalı basıyor? Senin yüzünden okuyamıyorum bugün. <laughs>
Abi kilo işi aldım. Bir kilo diye Gün Işığı olduğu bile belli değildi. Evet arkadaşlar, o zaman başlayabiliriz.
Gittim dedim ki şöyle güzel gazeteler al duvarı yaparken.
Sözcü al dedi. <laughs> Cumhuriyet al, posta al.
Alakası yok. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün kendimize videoları sunarken normalde hep koltukta sunuyorduk. Küçücük. Şu anda tripod olarak kullanıyoruz o masaları. O küçük masalar var önceki videolarda kullandığımız. Dedik burada büyük bir masamız var, onu koyalım. Arkayı da full hem güzel görüntü olur hem de farklı bir bakış açısı olur diye gazetelerle kaplayacağız. Komple duvarı gazetelerle yapıştıracağız. Her neyse arkadaşlar, şaka bir yana hadi başlayalım. Gazetelerimiz. Nafiz Koca'ya tekrardan selamlar olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, duvarı bitirdik. Şimdi sıra geldi masamıza. Gerçekten bayağı bir uğraştık burası için.
Yo, çok kolaydı. Pratikti bayağı, değil mi?
Harcadığımız zamana bakarsan
Yarım saatte bitirmişiz.
hakikaten 34 dakika, 35 dakikada bitirdik. Ama ya ne bileyim güzel oldu sanki ya.
Ben de beğendim. O dediğimiz aklımızdaki at.
Yorumlarınızı bekliyoruz nasıl olmuş duvar diye. En önemli şeyi takıyorum. Ta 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 ta.
Abimin at.
Benim at sevdam var.
Abimin.
Atları çok seviyorum. Çiviyi bulamıyorum.
Ben göstereyim sana şurada. Şurada.
At değil de oradaki. Oradaki eşek terbiyecisiydi.
Kaplumbağa. Ama bunlar buraya üstüne olmuyor güzel.
Heh, buldum. Ama dursun ya. Ben atlarım dursun burada. Yan yana olunca oluyor.
Birkaç tane daha getiririz, koyarız, olur mu?
Heh.
Evet arkadaşlar, bitti sonunda. Güzel oldu ama beğendim ben. Yani umarım siz de beğenmişsinizdir. Bakayım. Aynen. At şurada çok kötü duruyor ya. O kadar karışık ki.
Gazete atmış, bu da atmış.
Evet.
Allah Allah. Yetmeyecekti galiba.
Evet öyle demişti. Abim öyle demişti, ben yeter demiştim. Yetti zaten benim dediğim.
Bu da bizim eğlence aletimiz.
Onun öyle küçük durumuna bakmayın, bayağı iş görüyor. Onun canı yok mu? Ya niye öyle mal hareketler yapıyorsun?
Hadi kapanışa geçelim. Arkadaşlar sonunda videonun sonuna geldik. Aslında daha önce de gelmiştik. Şurada hemen gösterelim. Nefise'nin telefonunun şarjı bittiği için çekemedik.
Şarjı bitmiş ya.
Aslında kapanışı ikinci kez yapıyoruz.
Evet, yapamıyoruz aslında şu an.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Tamam.
Maaşından keseceğim ha.
Ya ne maaşı ya? Millet de maaş alıyor zannedecek ha beni.
<laughs> Çalışmıyor zaten, yatıyor.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti.
Ha şöyle adam ol, düzgünce sor, maaşı hak et.
Ne maaşı? Ne maaşı? Maaş alıyorum, benim haberim yok.
<laughs>
O da olur. Barış Akarsu bizim babamız.
Evet. Arkadaşlar
Bu videonun da sonuna gelmiş olduk.
şöyle yapalım. Arkadaşlar ne diyorsun? Sen bir kelime, ben bir kelime sonuna getirelim. Hadi bakalım yapabilecek miyiz?
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Yandım çık.
Arkadaşlar sonuna gördüğünüz gibi
Bu videonun gelmiş bulunmaktayız. Yeter artık ya, ben bunu sevmedim. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bitirdik yapmaya çalıştığımız şeyi. Bizce güzel oldu değil mi abi?
bana niye soruyorsun, onlara sor.
Yani bence güzel oldu. Abi senin de içine sindi mi anlamında sana sordum.
He. Aslında benim içime biliyorum, duvarı yaptık, boyadık. Hiç sinmedi.
Ha.
Çok güzel oldu ama içime sinmedi.
Niye ki? Niye sevmedin?
<laughs> Niye sinmedi?
Şerefsizlikten şu an öyle yapıyorum.
Hayır oğlum. Ev sahipleri görürse ne tepki verecek diye düşünmekten sinmedi.
He.
<laughs>
Olduğumuz yere kiracı olduğumuzu unuttum bir ara.
Şimdi konuş bakayım.
Arkadaşlar bu olayın çok pratik bir şeyi de şu. Çekince direkt hiç iz bırakmıyor. <laughs> Kesinlikle iz bırakmıyor yani.
Evet arkadaşlar, gerçekten sonuçta yaşadığımız eve saygı duymamız gerekiyor. Yaşadığımız sonuçta bu ev ne kadar kirada olsa bize emanet. O yüzden en zararsız şekilde halletmeye çalıştık. Nasıl kızardım ama? Ateş bastı. <laughs> Evet, sizler de oda sıcak aslında değil mi?
<laughs> Ben de sıcakladım ha. Evet.
Atilla abi tek tarafı kapattı oysa. Az önce ben donuyordum burada. <laughs>
O da sıcak. O da sıcak.
Hemen tekrar tut. Konuş. Arkadaşlar gerçekten güzel oldu. Ben gayet beğendim. Güzel bir duvar koreografisi. Ne deniyorum ben?
Duvar kağıdı gibi durdu yani. Biz beğendik gayet. Benim içime de sindi. Birkaç tane fikrimiz var bunlarla ilgili. Onları da gerçekleştirdikten sonra iyice içimize sinecek diye düşünüyorum.
Sizlere tek tavsiyemiz, eğer böyle bir şey düşünürseniz o yapışkan uhularla falan denemeyin.
Sabun uhuyla deneyin.
Sabun uhuyla deneyin. Çünkü bezle bile silseniz direkt çıkıyor. Sonra annenizden babanızdan fırça yemeyin diyelim. Biz bunu çok...
Ya da ev arkadaşınız varsa ev arkadaşınızdan. Sonuçta bu
Veya siz de kiracıysanız ev sahibinizden yemeyin. Çünkü Bu ev kiracıysanız emanet zaten size. O yüzden en az zarar vermeye çalışın diyelim.
Aynen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Burada bundan sonra farklı içeriklerle karşınıza geçeceğiz.
Gelmeye çalışacağız. Aklımıza gelirse.
Sizler de video fikri önerebilirsiniz.
Evet, şunu yapabilirsiniz dediğiniz videoları yorum şeklinde atabilirsiniz. Çoğu zaten bizi takip eden arkadaşlarımız mesaj olarak atıyor bize. Lütfen o mesajları atmaya devam edin. Fikirleriniz bizim için çok önemli. Sonuçta biz burada videoyu ne kadar kendimiz eğlensek de sizin için de çekiyoruz. 1000 kişilik bir aile olduk. Bu 1000 kişiyi memnun etmek bizim görevimiz artık. Sonuçta küçük bir aileyiz. Biz ne kadar yani bize büyük gibi gelsek de şimdi küçük bir aileyiz. Gelişmemizi istiyorsanız bize yardım etmeyi, desteklerinizi göstermeye devam edin. Öyle.
Aynen de anlattığı gibi burada zaten sadece hani yarışma usulü falan değil, sadece yarışma şeklinde videolar değil. Bizim çok boş konuşmalarımız oluyor gündem konusunda, iş konusunda, magazin konusunda.
Kavgalar konusunda.
Ya onların bile yeri gelecek tartışmasını yapacağız.
Ya hiç olmadı gelir burada dertleşiriz yani sizinle.
Nefise
Bir sıkıntımız olur size anlatırız yani. Yani video içeriği olsun, siz yeter ki bize söyleyin. Öyle.
sıkıntımızı niye millete anlatıyoruz?
Millet değil, aile diyorsun ya bir saattir. Bir saattir aile ise.
Mantıklı.
Mesela seni linç ediyordur birileri bir konudan dolayı. Sen de o linci, hani bu bir senin sıkıntındır ve sen onu kendi takipçilerine bak. Bu yüzden bu yüzden böyle bir şey dedim. Bu lincin bana yapılması haksızlık gibi açıklama yapabilirsin.
Şimdi de beni linçleyenleri linçleyin hesabı.
Aynen, siz de ona gidin. Hayır tabii ki ya. Kimse öyle şeyler yapmayız.
Şaka bir yana arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bugüne kadar bize destek olan herkese gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İlk video, hatta söyleyeyim şunu, ben ilk video paylaştığımda bırakmıştım, yani bırakma kararı almıştım. Nefise dedim ki Nefise 5 abone geldi, bunun nesine <laughs> uğraşamam ben bununla demiştim. <laughs>
Ama şimdi 1000 abone olduk. 2 ay gibi bir süre geçti. 2-3 ay gibi bir süre geçti. Bence ilk başladığımıza göre çok aşırı iyi bir sonuç değil ama kötü bir sonuç da değil. Kendimizi bırakmamamız lazım. En azından biz elimizden geldiği kadar çabalayalım. Olmazsa da biz emek gösterdik, olmadı deriz. Öyle. Burası bizim bir günlüğümüz gibi oldu artık. Öyle. Yaşamımızdan anları paylaşıyoruz sizlerle.
Yeter bu kadar o zaman diyelim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Tekrar hatırlatayım, beğenin, beğenin, abone de olun.
Evet ya.
Çevrenizdekilere de söyleyin, abone edin ya.
Evet artık bir abone yapın ya. Gelsinler yani.
Şu kızın isyanına bir dur diyelim.
Evet ya.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.